Çok yaygın bugünlerde bir sağlık sorunuyla ilgili bir uyarı var. Bunun haberiyle devam ediyoruz. Uyarı şöyle: acil servislere başvurular dört kat arttı. Bu açıklama Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz'dan. Konu grip, Covid ve R S V üçlüsü. Birbiriyle akraba virüsler bunlar. Hekimler için bunları ayırt etmek sorun yaratıyor.
Gerçekten de sayılar çok fazla. Hatta yoğun bakımlarda doluluk oranları çok arttı.
Acil servisler doldu taştı, hasta sayısı dört kat arttı.
Şu anda bu üç hastalık birbirine çok karışıyor. Yani grip de mesela nezle gibi seyredebiliyor, Covid de nezle gibi seyredebiliyor. Hepsi halsizlik, kırıklık yapabiliyor.
Sağlık Bakanlığı Koronavirüs Bilim Kurulu üyesi ve Klinik Derneği Başkanı Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, grip ve nezle vakalarının bu yıl mevsiminden önce görülmeye başlandığını söyledi. Semptomları aynı olduğu için Covid'le birbirine karıştırdıklarını belirtti.
Semptomlara bakarak bunun hangisinin Covid, hangisinin grip, hangisinin R S V olduğunu anlayamıyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca kabine toplantısının ardından kokteyl virüse üçlü kit geleceğini açıklamıştı. Yavuz, testlerle hastaneye yatış ve ölümlerin önüne geçilebilir dedi.
Onun için çok sevindim ben böyle bir e, gelişme olmasına. Üçlü test. Bu da P C R yöntemiyle yapılan bir test. Bunlar en önemlisi. Ve tabii ki daha ekonomik olacaktır ve daha ekonomik olduğu için de daha fazla yapma şansımız olacaktır. Bu çok acil bir ihtiyaç. Şu anda buna çok eksiklik duyuyoruz.
İstanbul'da scooterlar ciddi sorun oluyorlardı ve otoriteler bu konuya eğilmeye başladılar anlaşılan. Hız sınırını düşürdüler. Hız sınırı yirmi beş kilometreydi. Saatte yirmi beş kilometre hızdı, yirmiye düşürüldü.
Scooterlar artık daha yavaş gidecek. Sayıları her geçen gün artan elektrikli scooterlarla ilgili İstanbul'da yeni düzenleme yapıldı. UKOME'de alınan kararla hız limiti düşürüldü. Elektrikli scooterlarda hız limiti yirmi beş kilometreydi, yirmi kilometre oldu. Hız limiti kararı firmalar üzerinden kiralanan scooterlarda geçerli olacak.